Mimar Sinan birkaç külliye atmış, güzel. Aa, Leonardo da Vinci'nin son akşam yemeği. Sen nerede öldün gülüm? Ben seni çaldı mıydım ya Leonardo? Lan sen benim topraklarımda mı öldün? Aa, dur bakayım. Ha, ben bir dizide de görmüştüm. Sen Napoli'de şey yaparken biz seni esir aldık galiba. Son akşam yemeği bende lan. <laughs> Yalnız gülüm, son akşam yemeği de başka ne yaptın? Anlat onu bir anlat dur. Mona Lisa nerede lan? Nerede mi? Nerede? Floransa'da ya. Floransa'da ya. Tüh. Görüyor musun? Oğlum Michelangelo, sana dünyanın parasını verdim. Şerefsiz köpek. Sana dünyanın parasını verdim. Aç köpek. Abi beni al dedin. Beni çalıştırmıyorlar dedin. Nerede lan eser? Nerede lan eserim? Şerefsiz. Geri mi kaçırdılar lan seni acaba? Çalışacaksınız. Shakespeare ne yazıyorsun? Şiir mi atıyorsun ustam bize? Şifa mı hazırlıyorsun? Güzel. Marlowe ve Shakespeare olduğu sürece biraz sırtımız yere gelmez gibime geliyor. Dua kitabı hazırlıyor. O sıkıntı ama iyi iyi iyi.